Senin gimbal biraz sallanıyor gibi.
Evet ya. Benim gimbal'da bir sıkıntı var. Onu yakın zamanda bir yenilemek lazım.
Doktora götür.
Aynen kardeşim, doktora götürmek lazım.
Abi selamünaleyküm, buradan kamp alanına nasıl giderim? Yok mu? Eyvallah.
Ne lan bu kardeşim?
Baba ne kampı kardeşim, evinize gidin.
Lan kürküm olmasa 5 dakika durma.
Tam kendisinin camı kapalı.
Ne? Lan kapalı değil şimdi kapat. İşte film boku. Şey gibi.
Gözlük gitti. Neyse arkadaşlar.
Evet, duvar çekiyor arkadaşlar.
<laughs> Ne arkadaşlar, gözlük gitti, sağlık olsun.
Aa kampçı. Burada bir çadır gördüm sanki mi? Yoksa şey mi? Boş şey mi? Ya.
Şimdi biri hamak yapmaya mı çalışmış muşambadan ya da
Evet ben streçten çadır. <laughs>
Yerler bir çamurlu.
Şunu alsana. Evet, imkansız kamp. Şey yapıyorlar.
Aynen kardeşim, trekkingdeyiz.
Haydi. Evet arkadaşlar, doğal ortamda olduğumuzu görün. Tabiatı görün.
Ne?
Ne? Bravo.
Babali, buradan kampa gideceğiz. Neresi uygun? Neresi?
Dondum arkadaşlar.
Almadım drone.
Kanala abone olmadınız, beğenmediniz, yorum yapmadınız ki bir drone alalım be.
Yani sonra videonuz titriyor. Yani beğenme, abone olma, paylaşma, video titriyor.
Cancıklık yap. Cancıklık yap.
Elimle çekiyorum da elimle.
Elimle, elimle. Elimle dayı.
Bak adam ayağıyla gidiyor. Oğlum acayip var ya. Göz gözü görmüyor. <laughs>
Bakayım.
Sonra göz gözü görmüyor, gözüne bakmadım.
Aynen.
Burnunuzu çekiyorsunuz da. Ekmek nerede? Ekmek alacaktık ya.
Hamur.
Ya dedim sana ya. Nasıl unuttuk abi?
Ben alacaktım kanka, fırın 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 dedi. Kanka fırına gideriz dedin. Ondan sonra kanka
Ama mecbur alacağız şu an. Nasıl yapacağız? Saat kaç?
ekmek mekmek yok.
Yok hiçbir şey.
Bunları yiyeceğiz kanka.
Bunları yiyelim yani. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekmeksiz bir kampa.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double double double.
<laughs> Lan ben de ne yapayım?
Orada mikrofon var. Şurada. Bak geri.
Sorry.
Evet arkadaşlar, pavillo çadırımızı kurduk, tanıttık, gösterdik. Şu anda da işte gece kalıyoruz. Sobamızı yaktık, yaklaşık bir 6 saattir yanıyor.
Aralıksız yanıyor.
Aralıksız yanıyor diyebilirim 6 saattir. Bayağı harlı da yaktık yani, pizzamızı yaptık. Şimdi kestanemizi koyduk, birazdan çayımızı demleyeceğiz. Şu anlık bir sıkıntı olmadı. İçerisi ılık, sobanın yanı yanıyor. <laughs>
Şu an ben gayet iyiyim.
Ya şu an hatta modda da durmuyoruz hani şey olarak baktığımız zaman. Şu anlık iyiyiz. Bakalım başka neler olacak. Şöyle de göstereyim ortamımızı Fatih.
Rahat rahat takılıyoruz. Benim yanımda boşluk var, ortamızda var, Buğra'nın yanında var.
Yani şöyle ortamımızı gezdireyim ben size.
Rahat 5 kişi, 5 kişi burada hani kamp yapar rahatlıkla.
Gerçekten güzel. Şöyle hatta göstereyim kestanelerimizi. Ortamımızı göstereyim. Biraz soframız batık. Hani şöyle yanları göstereyim. Yanları böyle katladık. Evet arkadaşlar, çayımızı koyduk. Şimdi yudumlamaya devam ediyoruz. Bir yandan da çadırımızın deneyimlerini sizlere aktarmak istiyoruz. Yani şu anda çadır bizim için ideal. Yani şu an hala dediğimiz gibi montla oturmuyoruz. İçerisi fena değil. Hani tabii ki ufak tefek bir serinlik geliyor. Gelmiyor değil çünkü belli aralıklar boşluk, tamamen kapanmadı. Ama sobamız gerçekten bizi şaşırttı. Bayağı bir sıcak veriyor.
Şu an ben yanında çok zor şekilde duruyorum. Yani şu an benim sol tarafım yanıyor.
Aynen yanıyor yanıyor. Bana bile buradan bayağı bir geliyor sıcaklık. Çadırın bu şekilde işte orta tarafı kurmadığımız için iç tenteyi şu an bizim bayağı bir geniş alanımız oldu aslında. Biz bunu da istediğimiz için kurmadık.
İçeride daha rahat ve daha iyi hareket edebilmek için.
Yani daha rahat takılıyoruz. İşte çayımızı bilmiyorum, kestanemizi şimdi birazdan yiyeceğiz. Onlar bayağı bir kabardı, açıldı bayağı. Çayımızı koyduk. Çayımızın tadına bir bakayım ben.
Bu arada güzel ha.
Gayet güzel.
İşte çayımızı içiyoruz. Ortamımız bu şekil. Havalandırma olarak üst havalandırma aslında bizim için biraz dezavantaj oldu. Sobanın biraz sıcaklığı oradan gidiyor.
Ama ona rağmen içerisinin atmosferi gayet çok ideal.
Ona rağmen
Yani şu an neredeyse hani 15 derecenin üstünde diyebilirim.
aynen. Aynen.
Net 15 derecenin üstünde.
Yoksa duramam yani böyle.
Ki biz hani ne olur ne olmaz diye kışlık tulumlarımızı aldık. Sıfır ve ekstrem dereceli olan bir tulumları aldık.
Aynen.
Muhtemelen gece yanacağımızı düşünüyorum.
Gece muhtemelen terleriz ya. Ara ara gece muhtemelen odun atacağız. Belli saatlerde kalkmayı planlıyoruz ama bakacağız ona.
Odun stoğumuz sabahtan, öğlenden bol bol fulledik.
Ağzım yandı. <laughs> Aynen, odun, bayağı bir odunumuz var. Pavillo 4 kişilik aile çadırı gerçekten. Şu anlık işimizi görüyor. Şu anlık güzel.
Ya internette kötü yorumlar yazanlar da vardı. Özellikle bu Quechua fanları. Yani biz ikimiz aslında Decathlon'da çalıştık Bitmin bölümünde ama çok fazla da kampla ilgili nasıl söyleyeyim? Hevesimiz olduğu için çok fazla malzeme aldık. Çok fazla tecrübemiz, çok fazla deneyimimiz oldu. Bu yandan da hani Quechua ya da Decathlon fanlığı yapmıyoruz. Yani orada çalışmamıza rağmen. Ama mesela bazı insanlar var ki duyuyorum Beste yani bu pavilyonun çadırı mı olur? Yani Koçtaş'ta satılıyor genellikle bu çadır. Diyor bu çadırdan olur mu diyor. İncecik kumaşı var bilmem ne falan filan.
Bunun benim biraz şey hoşuma gitti. Adamlar kenara şey yapmışlar. Cırt cırt yapmışlar. Bu bizim tesisat yap dedik. Tesisatı mesela düzgün inmesini de sağladı. Yani o hoşuma gitti. Ekstradan.
Yani Quechua'nın çadırından bu ön bagaj kısmı bir tık daha küçük olması dezavantaj ama bizim için aslında biraz daha çok avantaja yöneldi. Hem burada yatarken soba biraz daha yakınımız oluyor. Çadır iç atmosferi biraz daha küçük olduğu için ısınma şeyi de biraz daha fazla oluyor. Ya daha kolay ısınıyor açıkçası. İçerideki sıcak atmosfer dışarıya daha fazla gitmiyor yani. Ama kesinlikle bu altları komple cırtlı bir şekilde kapatılması lazım. Yani istenildiği zaman hem açılır hem kapatılabilir. Ya da atıyorum burası sadece kapatılacak, ön taraf açık ya da komple kapatılacak. İkisi de bir arada bir modifiye olabilir, düşünülebilir.
Aynen. Ya şu an zaten şu altlar tamamen kapansa burası bayağı bir ısınır.
Biz şu an deneme amaçlı kuruyoruz aslında.
Yani şu an zaten bu çadırın ilk kış, ilk sobalı daha doğrusu çadır deneyimimiz oldu.
Bir öncekinde baca deliğimiz olmadığı için bu kapıyı yarım bir şekilde açık bırakıp içeriye ufak iki kişilik bir çadır kurarak o şekilde deneyimledik.
Aynen. Ha, geçen aynen yaptığımız videoda da yine aslında bu çadırdaydı soba ama dışarıdaydı soba. O yüzden o kadar hani ısıyı alamıyorduk. Çoğu zaten kapının dışarı çıkıyordu çünkü kapı tamamen açıktı.
Ya
Yani yarıya kadar, yarının fazlasına kadar açıktı.
o şekilde olduğunda bu şekil Kamp yaparsak üşürüz dedik.
Aynen.
Her ihtimale karşı aynı bu setup'la beraber orta iki kişilik bir ufak Decathlon yine bir çadırını kullandık. Bizi bayağı bir şekilde idare etti. Hani bu çadır dış havayı koruduğu için, normal kendi çadırda kaldığımız için bayağı bizim için iyi oldu. Sobadan şekli burada olduğu için odanın sıcaklığı da bize yetti ama kapının yarı açık olması, bu yarı bellerin çadırın altlarının da açık olması içeride bir esintiye neden oldu. Onu da işte zaman geçtikçe sürekli böyle kamp yapıp deneyimledikçe şeyler de ortaya çıkıyor. Açıklar da ortaya çıkıyor.
Aynen. Ya şu an çadırın dediğim gibi tek sıkıntısı şu aşağılardan soğuk gelmesi. Başka bir pek sıkıntısı yok. Yani belki şu üst tarafta belki kapatılabilir. Yani o sıcaklığın gerçekten içeride kalmasını istiyorsak. Ama tabii o zaman da bu sefer belki havasız olabilir. Yani çok sıcak bu sefer bunaltabilir. Ama belki o da bir avantaj.
Evet, bir hava giriş çıkışı yapılması gerekebilir.
Yani avantaj sağlıyor. Çünkü mesela biz burayı kapattık tamamen. Mesela burayı kapatmasak belki o kadar sıcaklığı hiç hissetmeyeceğiz.
Evet, önden arkaya direkt hava bir akışı sağlanacak.
O da var. Aynen, direkt bir akış sağlanacak. Bu sefer belki de ısıyı hiç hissetmeyecektik. Orayı kapattık. Güzel olmuş. Çünkü üstten gidiyor ve yanlardan biraz ısı kaybımız oluyor. Ama geri kalan da sıcak yani. İçeride durulur yani. Ya şu an durduğumuz gibi. Yani ben montla durmuyorum. O zaten ince bir polarla duruyor.
Yani polar
Bakalım şimdi kestanemizi koyduk. Takılıyoruz. Şimdi birazdan kestanemizi yiyeceğiz. Görüşmek üzere.
see you.
Kestaneler koktu ha. Evet arkadaşlar, uyku tulumumuzun içine geçtik. Şimdi yatıyoruz. Saat 2'yi geçti. Bayağı sohbet ettik. Artık yavaş yavaş yatıyoruz. İyi geceler. Evet arkadaşlar, günaydın. Günaydın Fatih. <laughs> Saat 8.30. Sobamız biraz söndü galiba. Biraz hava biraz soğudu.
Biraz iyi bayağı.
Dün akşam yağmur yağdı biraz. Çadırın dışına bakayım. Yani hele şöyle bir terleme geliyor ama çok bir şey yok. Hatta gözüküyorsa şöyle. Çadırın üstünde daha hala yağmur damlaları. Gece fena değildi. Birkaç kere kalktık. Odun attık şeye, sobaya. Hava soğuktu. Ama tulumlarda bayağı sıcaktık.
Yok sıcak.
Ya, tulumda olduğumuz için sıcaktı.
Evet.
Sobamız iyiydi. Ya ortamı kırdı bayağı bak. Mesela soba sönünce bir ortam bayağı bir serinlemiş. Pavillo 4 kişilik aile çadırı. Bu şekilde. Yani biz gayet memnun kaldık. Görüşmek üzere. Bak diyeceğim bir şey var mı?
İyi geceler.
<laughs> İyi günaydın 8. <laughs> Evet, sobayı çıkardık. Sobanın olduğu yer. Delik bu şekilde. Ya şu yanıklar muhtemelen ben pencerenin plastiğini tam şey yapamamıştım, kesememiştim. Muhtemelen onun öyle yanık izleri gibi duruyor ama gerisinde şu an hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, pavilyonun 4 kişilik aile çadırını sizlerle birlikte deneyimledik, inceledik. İşte kaldık. Hatta dün akşam yağmur da yağdı. Hem yağmur yağması iyi oldu. Hani su bakımından baktığımız zaman şu anlık hani kaçırma olmadı. Böyle sobamızı da göstereyim, tutuyor. İçeri yani kurduğumuz soba da gerçekten bizi idare etti. Akşam 2-3 kere odun attık. Sabaha karşı ya közü kalmıştı. Tekrar bir iki odun attım. Tekrar alevlendi. Sobanın da zaten detaylarını ben kartlara koyarım. Son olarak beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.